Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Konuşmama nasıl başlayacağımı bilemiyorum. Öfke iyi bir şey değil. Ve benim 2 gün önce Face'im kapandı ve ardından da bu arayla Twitter'ım askıya alındı. Sebebi Tayyip Erdoğan'dır. Neden ben kendisine hakaret ettim diye. Neden ben kendisine doğruları söyledim diye. Doğruyu söyleyeni 9 köyden kovarlar. Ancak 10. köyde kabul ederler. O da Allah Celle Celaluhu'nun katıdır. Allah Celle Celaluhu'nun cennetidir. Allah Celle Celaluhu'nun arşıdır. Ve dolayısıyla Tayyip Erdoğan'ın ne kadar kinayi, art niyetli olduğunu size bunu izah etmek istedim. Peygamberliğe karşı geliyor, rafizilik yapıyor. Şirk koşuyor. Zaten başlı başına şirk koşmak küfür etmek demektir. Benim ona yapmış olduğum hakaret küfür olsa dahi onun şirki yanında, yani Tayyip Erdoğan'ın şirki yanında, peygamberliğe karşı gelmesi yanında hiç kalır. Ben sadece bunu bilmenizi istedim. Medyada buna gözü kapalı bakıyor. Medyada doğru dürüst işini yapmıyor. Dünyadaki insanlar yalana alışmış, gerçekleri saklıyorlar. Ve dolayısıyla insanlar ne ekerse onu biçecek. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.